Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle Minecraft bölüm üç çekiyoruz arkadaşlar. Merhaba de anne.
Merhaba.
Arkadaşlar annemle birlikte artık annemin adı Gezgin Annem. Arkadaşlar oturumu vardı biliyorsunuz ki benim oturumum. <clears throat> Onun için arkadaşlar oturumu kapattım. Onun için şey oldu, eşyaları gitti. Canım annemin. Değil mi anne?
Evet.
Bir şey olmaz ama. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar biz uyuduk uyandık. Ee, en dediğim gibi annemin eşyaları gitti oturumu kapattığımız için. Gezgin annem. Neredesin anne?
Geziyorum.
Bak.
Evlere bakıyorum.
Adının hakkını veriyor.
Evlere bakıyorum.
Değil mi anne?
Herhalde.
Gezgin annem.
Sen ne yapıyorsun peşimde?
Gelmeyeyim mi?
Şurada yatılıyor mu demin bakayım. Evet.
Şimdi orada evimizde doğmayacaksın.
Evet.
O yatağa tıkladığın için.
Ben nereye tıklasam orada mı doğacağım?
Evet. Hangi yatağa tıklarsan orada doğuyorsun.
Daha işte. Bu adam kim ya? Janti olmuş baksana, saçlarına da çekmiş.
Zanti mi?
Evet.
Öldüreceğim ben onu. Anne seni takip ediyordu Creeper.
Hmm.
Ama ben onu öldürdüm. Seni korudum. Ki anne adama vurdum tek yedi.
Teşekkürler.
İçi kılıç düştü. Sana kılıç veriyor.
Tamam.
Ver, gel demir kılıç hem de. Canı çok az ama ya. Tabii hepsini kullanmış. Manyak. Bak. Bu kadar ev mi olur? Bu eve sadece yatak ve crafting table ya da sandık sığar. Ya da başka bir şey arkadaşlar.
Ne düşünüyorum?
Sadece bu. Aferin gezginim. Benim gezgin annem. Sen çok gezginsin her zaman. Vay benim karabaşım. Benim canım karabaşım. Anne ben karabaşımı bulmam lazım. Çok duygulandırıcı.
Hmm.
Evet çok duygulandırıcı. Karabaşım beni özledi.
Canım karabaşım.
Çok köylü var burada ya.
Anne ya şu insanlar şey modu var ya, ev eşyaları.
Hmm.
Onun için. Kaldırayım istiyorsan. Annem Creeper tarafından, pardon gezgin annem Creeper tarafından patlatıldı. Nasıl patlatıldın anne?
Arkamdan takip ediyor seni.
<gasps> Eşek.
Görmedim ki.
Eşek. Nasrettin Hoca'nın eşeğinin adı neydi? Kara Kaçan mıydı? Heh, Kara Kaçan'ı gördüm az önce. Nasrettin Hoca öl- öldü ama Kara Kaçan ölmemiş. Aha Karabaşım. Şaka yaptım, o benim kara, karabaşım değil arkadaşlar. Karabaşımın yeri hiçbir zaman benim kalbimde değişemez.
Hmm.
Evet. Karabaşımı özledim anne. Özleyemez miyim karabaşımı?
Yaparsın ya. Yok mu buralarda eşek?
Daha da va anne o, o eşek değildi, o attı.
Neyse işte. Katır var mıydı?
Katır mı var?
Katır yaparsın sen ya.
Evet arkadaşlar. Kırılmıyordu değil mi? Evet. Bunlar yok ya, denemeyeceğim. Kırılmıyordu sanırım. Anne denemeyeyim değil mi? Boşu boşuna altın gitmesin.
Aynen.
Demir kılı demir.
Bu Creeper'lar bizi niye takip ediyor ben onu anlamadım.
Hani bilmiyorum, manyaklar işte ya. Ben odun kırıyorum. Ev yapacağız ya.
Suyun üstünde patlar mı acaba?
Suyun içinde.
He.
Patlıyor ama sana zarar veremiyor. Ne olursa olsun dibinde ol, sana zarar veremiyor.
O zaman beni takip etmedi. Ben hemen suya.
Sadece ne oluyor anne söyleyeyim mi? Sadece seni uçuruyor ama öldürmüyor.
He.
Bu, bu özellik çok güzel olmuş Creeper'lar. Enderman'lar da suya giremiyor. Hani Enderman'lar da suya giremiyor, haberin olsun.
Öyle mi?
Onlar da giremiyor. Onlar suyu hiç sevmez.
Ben şu adamları öldürüyorum da elimdeki baltaları almaya çalışıyorum yani.
Hani çok çıkmaz ya ama öldür bence. Temizleyelim o köyü. Değil mi?
Hı hı.
Sadece normal köylüleri öldürme bak.
Evimizi
Evet.
Aha.
Minecraft N P C Mail tarafından katledildi anne. Gezgin annem.
Lan beni öldü. O Bilemedim.
Ne?
Ne o diyorum bilemedim.
Kılıçları olanlar çok güçlüler.
Abi ay creeper gel. Buraya bak. Patlattı orayı.
Ben şey mi yapsam ya?
Ya aslında bir sürü kişiyi toplayacağım burayı. Creeper'da çağıracağım.
<clears throat> Ha.
Hepsini patlatacağım.
Bence de.
Değil mi?
Arkadaşlar, <laughs> Arkadaşlar geldik. Değil mi anne?
Hmm.
Arkadaşlar siz geldiyse özür dilerim. Hem. <clears throat> Bir tane bılta yapıyorum. Bılta. Bir tane kızma yapıyorum. Sen istiyor mu?
Olur.
Kalkan istiyor mu? Eğilince sana kimse vuramıyor.
Olur.
Yaptım. Anne yanıma ışından sana da balta yaptım. Gel. Ağaç kıralım. Olur.
Evet, nerede?
Heh. Ben nerede miyim? Arkadaşlar bütün eşyalarım tamam demir olarak. Gel anne. Vereyim sana. Geçer misin karşıya? Sana bunu vereyim anne. Sana balta vereyim. O koruma var. Aa. Al anne. Bak bekle. Sana üst ister misin gömlek?
Ya, iyi bak.
Tamam o zaman. Şimdi anne şu kiraz ağaçlarından kıralım gel. Pembe var bak. Kırıyordum ben.
Benim baltam hiçbir şeyim yok ki, neyle kırıyor?
Aa balta bana gelmiş yine ya. Al.
Demir kılıcım vardı, o da yok.
Demir kılıcını. Anneanne senin eşyaların gitti ya.
Az önce verdiğin demir kılıç vardı ya.
Kırılmıştır.
Bir şey kırmadım ki ben onunla.
Anne hayır, bir şey kırmayla alakası yok. Canı azalınca birisine vurunca kendi kendine kırılıyor. Bak. Bak şu altta yeşil yeri görüyor musun?
Hı.
O çok azalırsa biterse kırılmış oluyor. Altında bir şey yoksa çok sağlam olmuş oluyor.
Hani şey alalım bir de. Fidan var ya, fidan, kiraz fidanı.
Hı.
Onları da al. Onlar da çok önemli bizim için. Kiraz ağacı evi yapınca arkadaşlar başka evde yapabiliriz ama biz bence bundan yapalım değil mi anne?
Hı.
Renkleri güzel. Hoş duruyor ama. Güzel. Pardon, hoş duruyor bence. Köye mi yapsak evimizi yoksa uzak yerde mi?
Bilmiyorum ki yaparız ya.
Bir daha mı köy arama yoluna çıksak?
Çıkalım.
Sen çıkacaksın.
Çıkalım hadi.
Anne sen bana baltanı ver, ben ağaç kırayım, sen köy arama yoluna çık. Nasıl?
Hı. Al.
Ver, ver. Ben iki baltayla bir sürü odun kırayım.
Al.
Çünkü arkadaşlar atamadın onu.
Atamadım.
Oy.
Attım. Al.
Tamam, teşekkürler. Gidebilirsin.
Hmm.
Akşam oluyor, sabah yaptım. Tamam. Anne bak, dümdüz doğru yere git, altı yüzlere yedi yüzlere düşme. Bizim köyümüz orada yoksa.
Slash T P değil mi? Ya da T P slash mı?
Slash T P.
Tamam.
Yürüyerek de bulabilirsin.
Yardıruyorum Allah konum bakalım. Hı hı.
Hani direkt önüne köy çıkmazsa, direkt önüne köy çıkmasına gerek yok. Bir yere ışınlan, dümdüz bir yerse git gez. Dümdüz olmasa da gez, çıkabilir yani köy. İki baltayı da kırabilir miyim arkadaşlar sizce? Kırarım. Ama uzun sürer. Ama sizin için değer. Şöyle. Hmm. Arkadaşlar benim üç, üçüncü siteye kırıyorum. Bayağı kırmışım ya. Hani kaçtasın? Tabii ışınlandığı için.
Hmm. Bu ne? Ha, kırmıştık burayı. Arkadaşlar şunu da kıralım. Ee, bayağı kırdık ya. Hani hiç ses vermiyor.
İzliyor.
Ama serinin adı Annemle Minecraft. O yüzden konuşman gerekiyor.
Ha. Ben şu an keşifteyim.
Ben hep konuşuyorum mesela videolarda. Bazen odaklanınca hiç konuşmuyorum, konuşamıyorum.
Evet.
Arkadaşlar kanalımız büyürse, yükselirse çekilişler yapacağım. Ne çekilişi isterseniz. Brawl Stars, Brawl Pass, Plus. Ama ne zaman olduğunu bilemem. Kanalımız ne zaman bak iyi olursa, büyürse. Çekiliş yapmak için sanırım beş bin abone gerekiyordu. Bizim daha üç bin altı yüz. Hani bizim abonemiz üç bin altı yüzdü değil mi?
Galiba.
üç bin altı yüz altmıştı. Evet. üç bin altı yüz altmışlardaydı arkadaşlar. Her yerde ağaç var ama ağaç seçemedim. Hani ben de madene mi insem?
Yuşan, sen tilki gördün mü hiç Minecraft'ta?
Ne? Gördüm.
Hmm.
Hani o kadar Minecraft oyuncusuyum. Oy kaşındım, oraya gittim ya. Niye gittiysem. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hala sandığımız birli sandık. Gitse, gidip ikili sandık, üçlü sandık yapmamız lazım artık. Üçlü sandık yok ama ikili falan yapmamız lazım. Hatta yapalım arkadaşlar. Ee, bu ne ya? Nasıl yapılıyor? Aa.
Yuşa.
Efendim.
İki dakika bana ışınlansana.
Niye anneciğim?
Bir şey göstereceğim sana.
E, telefondan göster direkt.
Hayır, ışınlan iki dakika.
Arkadaşlar köy bulduğunu biliyorum. Tamam. Değil mi?
Hayır. Değişik bir şey.
<laughs> Anne ya.
Gördün.
<laughs> Biliyordum köy olduğunu. Bak yoksa gösterirdim bana arka.
Ya. Ya.
Gösterirdi arkadaşlar. Allah'ım yine köy buldu, yine köy buldu.
<laughs> Gördün mü? Beğendin mi?
Arkadaşlar annem, gezgin annem hak, adı hakkını veriyor. Yorumlara gezgin, gezgin ee, ne yazabilirsin? Gezginle ilgili bir şey yazın.
Beğendin mi?
Evet.
Bu
<gasps> Demir bile buldum.
Ay.
Kazma, kürek. Bu köy sıkıntılı bir köy. Değişik. Anne, buranın tek kötülüğünü söyleyeyim mi?
Hı.
Sadece şey anne. Hı, burada aa, evin altı. Yeraltı evi.
Neresi?
Burası.
Ben girdim yani yoksa.
Bak bak.
Ne ışınlanıyor yanına, ben bir yere düştüm.
Ana bak. Yeraltı evi.
Ha, evet.
Çok güzel. Yatak var içinde, sandık var. Evin üst katı da var.
Yukarıda kule bir kule gibi bir şey var. Ona bakalım mı?
Nerede?
Bak tepede. Peşinde.
Oha!
Gördün.
Anne ne yaptın sen?
Duman tutuyor, gördün mü? Soba yanıyor burada.
Arkadaşlar şu an yanlış hatırlamıyorsam Minecraft tarihinde gör, ilk görmüş olabilirim. Sanırım Minecraft tarihinde görülen ilk bir yer ola, ilk köyde bu yer olabilir. Bilmiyorum nasıl. Belki de girmişimdir, hatırlamıyorumdur. Ama girmişimdir ya. Değil mi anne?
Bilmiyorum ki. Gittin mi o kuleye?
Gittim.
Ben gidemedim.
Oha! Anne.
Hmm.
Mükemmel.
Hmm. Ha, evet.
Bizim evimiz gitti. Öbür köyü satıyorum. beş milyon dolara satıyorum arkadaşlar.
Beğendin mi?
Evet. Arkadaşlar beş milyon dolar verin. Öbür köyü alın.
Hı.
<laughs> Bundan sonra bu köy benim evim.
Şaka yaptım arkadaşlar. Öbür köyü, öbür köyde güzel köydü ama değil mi anne? Öbür köyde bizim ilk köyümüz.
Hmm. Burası daha güzel ama.
Evet. Burası hem kalabalık değil. Sessiz değil mi?
Evet. Ne güzel evler var be.
Ne?
Ne güzel evler var diyorum.
Evet.
Bakalım şurada.
Mesela burada. Uy, güzel.
Mantarlar bile var.
Ne?
Mantar var, mantar.
Evet.
Bu ateş ne acaba?
Elle boru kırma.
Bu insanlar niye başıma toplanıyor benim acaba?
Ben nereden bileyim?
Aha. Beni öldürüyorlar.
Çekil anne sen. Köy gitti.
Benim doğma noktam burası.
Kim dedi yap ya dedi?
Ben yaptım.
Nasıl yaptın?
Benim yatağa tıkladım ya.
Aa. Tamam gel.
Kılıç bulup peşimize takabilse.
Elitra bulmamız lazım bizim.
Bunlar niye peşimize takılıyor bizim ya?
Siz benim anneme saldırırsanız ben de sizi saldırırım. Yeter lan. Sana mı vuruyorlar hala?
Evet. Öldürdüler beni.
Öldürüyorum ben onları. Bekle anne.
Öldürdüm.
Hadi hadi. Kılıç. Kılıç. Çıkarsanıza beni öldürsenize. Anne benden korktular bunlar. Sana sal bana saldıramadılar. Bebeği öldüreyim bana ne? Git.
El sallıyor bir tanesi bana.
Sen. Küçücük bebek beni kesti. Anne.
Hı.
Bu köyü bıraksak mı?
Hı.
Bu bizim köy bak.
Beğenmedin mi sen buraya?
Beğendim. O, seninkini de beğendim. Burayı da beğendim.
Hadi ben kapatayım, sen oynayabilirsin.
Dur kapatma anne, bekle ya.
Arkadaşlar. O zaman anne gel videomuzu kapatalım değil mi? Işınlan sen bana, boş ver. Hatta yeni köyümüzde kapatalım. Kapak, hayır ışınlanma. Yeni köyümüzde kapatırsak bu kapak fotoğrafı olur anne. Nasıl?
Hmm.
Olamaz mı? Gel anne yanıma.
Bunlar,
Yanıma gelir misin? Tam yanıma. Önüme diye. Sen, anne kapak fotoğrafı alayım hemen. Videomuzu.
bunlar niye geliyor peşimize anlamadım ki ben.
Tam vurmuyorlar sonuçta, boş ver.
Ama hadi.
Gel yanıma.
Geldim ya.
Burada ben buradayım, sen oradasın.
Göremiyorum seni bunlardan.
Bak buradayım. Anne bak, havaya bak, böyle havaya bak derken. Bak. Dön. Evet. Kapak fotoğrafını alayım arkadaşlar, durun. Niye kapak fotoğrafı almadı? Dur bir daha alayım, yanlış aldım çünkü. Arkadaşlar video like atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.